Baskı, işkence ve yasaklamalarla korumaya çalışan egemenlerin Roboski katliamı yeni katliamların da habercisiydi. altı yedi Ekim iki bin on dört olayları ve sonrasındaki katliam, yirmi Temmuz iki bin on beş Suruç katliamı, on Ekim iki bin on beş Ankara Gar katliamı ve benzerleri. Ne yaparsak yapalım katledilen insanlarımızı geri getiremeyeceğiz elbet. Bugüne kadar ne sorumlular açığa çıkarıldı ne de katledilen bu köylülerin ailelerinden özür dilendi. Bırakalım devletin bunları yapmasını, aksine ölenlerin aileleri yargılandı ve para cezalarına çarptırıldı. Roboski, on yıllardır tahrip edilen, birlikte barış içinde özgür ve eşit yaşama arzusuna vurulmuş en ciddi darbelerden birisidir. Roboski, ekmeğini katır sırtında kazanmaya mahkum edilmiş insanlara yaşama şansı bile tanımayan bir vicdansızlığın sembolüdür. Roboski, sonrasında yapılan yüz kızartıcı siyasi açıklamalarla sadece Kürtlere değil, insanlığa karşı işlenmiş bir suç olarak Türkiye tarihinde hak